Ceren, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bugün sana çağımızın sorunu internet bağımlılığını soracağım. Nedir bu internet bağımlılığı?
Şimdi pandemiyi yaşıyoruz ve pandeminin artmasıyla beraber günümüzde çocukların ve bizlerin de teknolojiye ilgisi çok fazla arttı. Ama baktığımızda internet ve bilgisayarın aşırı derecede kullanıldığı durumlar literatürde internet ve bilgisayar bağımlılığı olarak kabul ediliyor. E, çocuklarda fazla internet kullandıkları için görevlerini ihmal edebiliyorlar ya da zamanlarını iyi kullanamıyorlar. E, sürekli zamanlarını teknolojiyle geçiriyorlar ve e, çocuklarda şöyle sorunlar çıkabiliyor, sosyalleşemiyorlar ve de yalan söyleyebiliyorlar ailelerine. Bazen de böyle kızgınlık, öfke nöbetleri gibi sorunlar da yaşayabiliyorlar.
Peki çocuklar nasıl tanışıyor internetle?
Şimdi artık çocukların e, sokaklarda oyun oynadıkları dönemler geride kaldı. Ee, onlara artık dışarıda maç yapmak çok keyifli gelmiyor veya arkadaşlarıyla saklambaç oynamak çok keyifli gelmiyor. Çünkü onların daha eğlenceli yapacak şeyleri var. Nedir onlar da? Onların tabletleri var, bilgisayarları var ve hatta bazılarının cep telefonları var. Ve anne babalar da artık karne hediyesi olarak bisiklet değil, tablet alacağız ya da cep telefonu sözü veriyorlar çocuklarına. Ve bu süreçte anne babalar çocuklarına yetişmeye çalışırken, ayak uydurmaya çalışırken bu çocuklar bu yaşadığımız hayatı, teknolojiyle yaşadığımız hayatın içine doğuyorlar. Bugün bile hala doğan çocuklar teknolojiyle bir sıfır önde başlıyorlar hayata.
Çocuklar neden sokakta oynamayı değil de bilgisayarı, interneti sever oldu?
Şimdi artık aslında hepimiz seviyoruz bu hani teknolojiyle olan cihazları, hem yetişkinler hem de çocuklar olarak. E, yetişkinler kendilerine bu konuyla alakalı sınırlamalar koyabiliyorlar ama farkında yetişkinler koyabiliyor. Bazıları da koyamıyor. Çocuklar hele hiç koyamıyorlar kendi kendilerine. O yüzden burada anne babalara öncelikle bir görev düşüyor. Çocuklarına sınır koymakla alakalı. Ama tabii ki de çocuklar ve işte ergenlik çağında gençler bunu çok daha fazla seviyorlar. Çünkü onu stres atma aracı gibi görüyorlar. Oraya giriyorlar, işte kafaları dağılıyor, sorunlardan uzaklaşıyorlar ve sorunlar bitiyor gibi görüyorlar. Bir ikincisi televizyon gibi pasif değil, internet aktif bir eğlence aracı. Şimdi televizyonda biz sevmediğimiz bir program olduğunda en fazla program değiştirebiliyoruz ama internette böyle bambaşka bir konuya geçiş yapabiliyoruz. Bambaşka bir videoya geçiş yapabiliyoruz. O yüzden gençler bunu çok seviyor. Ve gerçek hayatta hata yapmaktan korkan çocukları, gerçek hayatta hata yapmaktan korkan çocuklar için sanal ortamlar paha biçilmez yerler. Çünkü tek tuşla hatalarını silebiliyorlar. Ee, ve oyunlar var. Oyunlar onlar için böyle inanılmaz bir çekim noktası. Oyunları oynuyorlar, bölüm geçmek zorundalar, e, hedefleri var. Hedeflere ulaşmak için daha fazla oynamak zorundalar ve daha fazla oynuyorlar ve bunu yaparken de arkadaşlarıyla yarışıyorlar. Arkadaşları, arkadaşlarıyla yarıştıkları için de daha çok cazip geliyor.
Ve bu tamamen böyle bir alışkanlık haline geliyor. Bu yüzden de çok seviyorlar.
Çocuklar artık arkadaşlarıyla oyunlarda sosyalleşiyor oldular. Bunun çocuklara olumsuz etkileri nelerdir?
Hı hı. Şimdi, e, online olarak yani bir cihazla sosyalleştikleri için yüz yüze geldiklerinde çocuklar böyle utangaç, kendilerini ifade edemeyen, özgüvenleri düşük halde büyüyorlar. Çünkü e, sosyal medyada biz yazıştığımız zaman veya iletişim kurduğumuz zaman her şeyi çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Kendimizi farklı tanıtabiliyoruz ya da çok rahat kelimeler kullanabiliyoruz ama yüz yüze geldiğimizde orada utangaçlıklar başlıyor. Kendimizi ifade edememezlikler başlıyor ve e, çocuklar orada sıkıntı yaşıyorlar. E, bir de bunu yaşayınca bu sefer daha çok geri çekiliyorlar. Demek ki ben sıkıntı yaşıyorum, yeniden o e, sosyal medyaya, ekrana geri döneyim diyorlar.
İnternet ve bilgisayar kullanımı yüzünden özgüveni çok düşük çocuklar yetişiyor.
Evet, maalesef.
Peki ebeveynler bunun farkında mı?
Yani özellikle şu dönemde, bu pandemiyle beraber bu dönemde çok fazla, en fazla bu sıkıntıyla geliyorlar aileler. Evet, farkındalar ama e, bazen onların da hani kolaylarına geliyor tabii ki de işte telefon, televizyon veya tablet vermek. E, evet, etkilediğini de görüyorlar ama bu sefer ne yapacağızla geliyorlar. O zaman tabii ki de yapacak şeyler de var ama aileler de biraz e, uyum sağlamakta zorluk çekiyorlar bu süreçte.
Pandemi nedeniyle çocuklar bir yıldır evde ve çocuklar daha serbest internet kullanımına alıştılar. Bunun olumsuz sonuçlarını görecek miyiz?
Mutlaka göreceğiz. Yani şu an bile görüyoruz aslında bunları. Şöyle bir araştırma yapılmış. Pandemiden önce Türk çocuklarının ne kadar çok ekranla vakit geçirildikleri üzerine bir araştırma yapılmış ve toplam altı saat otuz dakika kadar vakit geçirildikleri gör-, görülmüş pandemiden önce. Yani bu pandemi esnasında yapılmış olsa muhtemelen bunun iki katını görecek haldeyiz. Yani şu an bile görüyoruz aslında çocuklarımızdaki olumsuz etkilerini. İşte dikkat dağınıklığı gibi durumlar da olabiliyor çocuklarda. Odaklanamama problemleri yaşıyorlar ve ilerleyen zamanlarda teknoloji ilerledikçe biz daha fazla ona muhtemelen, e, ayak uydurmaya çalışacağız ve o zaman, e, sıkıntı daha da büyüyecek.
Yarın okullar açıldığında çocuklar okullarına dönecekler. Öğretmenleri de zor bir durum bekliyor galiba.
Maalesef yani en çok o öğretmenler sıkıntı yaşıyor bu süreçte. Online ders vermeye çalışıyorlar ve ekrandan ne kadar çok müdahale edebilirlerse o kadar yapabiliyorlar. Bu da çok mümkün olmuyor. E onlar da anne babalara birazcık yükü bindiriyorlar. Bu sefer evde bir kaos oluşuyor. Derken hem anne baba hem öğretmenler ikisi de e, zorlu bir süreçteler.
Doğru internet kullanımı ne demek? Ne yapılmalı?
Şimdi biz interneti ve bilgisayarı doğru kullandığımızda aslında çok faydaları var. Çocuklara da var. Yani hem duygusal gelişimleri için, hem sosyal gelişimleri için, hem de bilişsel gelişimler için çok faydalı ama doğru kullanabilmek gerekiyor. Burada da onları yönlendirmeleri için anne ve babalarına birazcık görevler düşüyor. Şimdi birincisi, çocuklara şunu söyleyeceğiz. Onların yaşlarına ve gelişimlerine uygun sitelere girip girmediğini kontrol edeceğiz.
İkincisi de onların işte uyku düzenini bozuyor mu internet kullanımı? Beslenmesini değiştiriyor mu? Günlük sorumluluklarını yerine getirmesine engelliyor mu deyip bunları kontrol edeceğiz. Ve en çok anne babaların muzdarip olduğu konu teknolojiyi çocuklar tek keyif alınabilecek bir aktivite gibi görüyorlar. Yani teknoloji olmadığında hayat duruyor onlar için gibi yansıttıklarından aileler bu konuda çok muzdaripler. Ve e, hep bu konuda da başvuruyorlar. Yani biz ne yapacağız da bu çocuğa diğer oyunları öğreteceğiz diye. Yani burada şunu yapmak gerekiyor. E, tek keyif alınabilecek nokta teknolojik cihazlar değil. Hayatımızda çok şey var. Dışarıda hayat var. Yani bu odanın dışında da bir hayat var ve oynayabileceğimiz çok da oyunlar var. Önce tabii ki de biz anne baba olarak onlara iyi model olacağız ki onlar da bu oyunları bilecekler ve keyif alınabilecek oyunları da öğrenebilecekler. Ve de ebeveynlerin e, çocukların ne kadar çok internette zaman geçirmeleri gerektiğiyle alakalı bir sınır koyması gerekiyor. E, aileler burada da hep bir soru işareti yaşıyorlar. Ne kadar zaman izlemeliler, ne kadar bakmalılar diye. E, genellikle şöyle öneriyoruz. sıfır ile üç yaş arasındaki çocuklar mümkün mertebe hiçbir şekilde ekranla maruz kalmamalılar. Çünkü sıfır ile üç yaş arasında gelişim çok hızlı oluyor bebeklerde. Sizler de fark ediyorsunuzdur zaten. E, o anlarda biz ekrana maruz bıraktığımızda sürekli bazı olumsuz etkilerini görebiliyoruz. E, üç altı yaş arasındaki çocuklarda maksimum yirmi otuz dakika e, gün içinde ekrana maruz kalmaları öneriliyor. E, altı dokuz yaş arasında kırk elli dakika diyebiliriz. dokuz ve on iki yaşında ve sonrasında da altmış yetmiş dakika gibi diyebiliyoruz. Ama tabii pandemiyle beraber şimdi dersleri buradan işledikleri için bu süreye de uyabilmek çok mümkün olmuyor. O yüzden ders dışında belki verilebilecek oyun zamanını bu şekilde e, kısıtlı tutabiliriz.
Anne babalar doğru internet kullanımını çocuklara aktaracak kadar bilinçli mi? Bunun için ne yapılmalı?
Anne babalarımız bizim teknoloji çağında ve şimdiki çocukların da anne babaları teknoloji çağında doğmadıkları için hep öğrenmeye çalışıyorlar. Yani işte internette bir sürü platform var, onları öğrenmeye çalışıyorlar çünkü çocuklarına yardım edebilsinler. Öncelikle aile doğru bir şekilde internet, bilgisayar kullanımını bilecek, bilinçlenecek kendi ki çocuklarına bunu öğretecek. Yani anne babalar birazcık bu konuda geride kalabiliyorlar. Öğrettikten sonra da zaten, öğrettikten sonra da zaten çocuklarına bunları öğrettiğinde çocuklar da doğru internet kullanımını biliyorlar ve ona göre devam ediyorlar.
Sınır çizmeli dedin. Ne yapmalı anne baba?
Şimdi anne babalar ilk önce iyi bir örnek olacaklar çocuklarına. Bazen şöyle durumlar olabiliyor.
Çocukların elinden cep telefonunu veya tableti alıyorlar ama bu sefer o anda anne babaların eline geçiyor bu cep telefonu. Bu sefer çocuk diyor ki ya sen benim elimden aldığın telefonu kendin oynamak için diyor. Çocuk bu sefer kızmaya başlıyor. İlk önce biz kendimiz iyi örnek olacağız. Veya şey yapıyor aileler, şimdi işten geliyorlar, yorgunlar, kafalarını dinlemek istiyorlar. Ee, çocuklar da orada oyun oynamak istiyor, tüm gün özlemişler onları. Ee, anne babalarının yanına gidiyor ama susturmak için bir şekilde e, cep telefonunu veriyorlar. Veya hadi birazcık tablet izle, oyun oyna dedikleri zaman çocuklar da bunu onlardan öğreniyorlar. Biz çocuklarımıza iyi örnek olacağız. Ee, ben kendim bütün gün elimde telefon olursa çocuklarım da muhtemelen tabii ki de cep telefonunun iyi bir şey olduğunu ve keyifli bir şey olduğunu e, oynadıkça zaten fark edecek, bunu öğrenecek. Bir ikincisi de aileler şurada hata yapıyorlar. Şimdi çocuklar cep telefonuyla oynarken ya da tablet izlerken ya da bilgisayar oyunu oynarken aileler sürekli bırak onu, ders çalış, hep oynadın zaten, hadi artık yerine koy gibi söylemlerde bulunuyorlar ama hep bu çocuklar davranışı sergilerken uyardıkları için pek faydalı olmuyor. Yani buradan giriyor, buradan çıkıyor muhtemelen ve sonrasında da ailelere karşı bir çatışma olarak geri dönüyor. O yüzden böyle mümkün mertebe şey yapabilirler. Yani aile toplantısı dediğimiz, e, teknolojinin bugün yararlarını konuşalım, zararlarını konuşalım ama şey gibi öğüt vermek gibi değil, sohbet havasında olmasını sağlamalıyız. Böyle birazcık faydaları olabiliyor. Veya e, şeyi öneriyorum e, ailelere, ekran orucu dediğimiz bir şey var. Günde e, bu hafta bir gün ekranlar yasak dediğimiz bir gün koyuyoruz.
Tüm aileye mi?
Tüm aile, evet, sadece çocuk olursa bu bir ceza gibi algılanıyor. Tüm aile. E, o gün herkes bilecek ekranın yasak olduğunu ve böyle olduğunda evde oyunlar da türetilebiliyor. İşte hadi ne yapalım, eğlenceli hale geliyor. Veya bazen de ekransız saatler yapabilirler. Bugün bu evde şu saatlerde ekran yasak. Herkese yasak denildiği zaman o zaman birazcık daha uyum sağlayabiliyorlar ve uzaklaştırabiliyorlar. Yani ekranlardan biz e, uzak tutamayacağız çocukları, kendimiz de tutamayacağız veya işte teknolojiden, ama bunu doğru bir şekilde kullandıklarında e, o zaman sağlıklı gelişimlerini de izleyebileceğiz.
Aileler çocukların yanında telefon, tablet gibi elektronik eşyaları, interneti kullanmamaları daha faydalı.
Evet, çünkü şöyle düşünün. Şimdi bebekler ilk doğduğunda bizler de öyle. İlk gördüğümüz insanlar annemiz, babamız ve bizim en güvendiğimiz insanlar da öyle. Onlar ne yapıyorlarsa biz onlara örnek alıyoruz ve taklit ediyoruz. İşte annemin elinde cep telefonu varsa bu iyi bir şey diyorum. Demek ki ben de yapabilirim, alabilirim diyorum. Veya annemin yaptığı zararlı bir alışkanlık vardır, onu da görürüm. Ama ben onun iyi veya kötü olduğunu anlayamam. Annem yapıyorsa doğrudur derim. Babam yapıyorsa doğrudur dediğim için e, iyi bir şekilde örnek olmamız gerekiyor onlara.
Çocukların yanında kullanıldığında kaçınılmaz olarak çocuklar da kullanacak.
Kesinlikle, yani zaten teknoloji çağındayız. Bir de ekstra böyle bir düzensizlik de doğacaktır.
Bu yüzden herhalde iki yaşındaki çocuk profesyonel olarak cep telefonu kullanıyor.
Tabii tabii, yani gördükleri için annelerinin sürekli elinde var. Bir buçuk iki yaşındaki çocuk artık kaydırarak telefonu açmayı biliyor. Ve şöyle de bir yanlış algı var e, hayatımızda. Çocuk işte benim çocuğum bir yaşında cep telefonunu açabiliyor ve çok zeki gibi böyle şeyler duyuyoruz. Asla bir zeka belirtisi değil.
Anne babalar bununla övünüyor. Bu aslında yanlış değil mi?
Tabii ki de yani bu bir zeka belirtisi veya e, doğru kullanım değildir. E, çocuk bizden ne görüyorsa, hele ki o yaşlarda ne görüyorsa bunu yapıyor. Eğer benim elimde işte sürekli kitap okuduğum veya başka şeylerle bir hobim varsa çocuk bunu öğreniyor, bunu yapıyor. Yani bizim öğretmemiz gereken şey bu teknolojiyle olan kısım değil, birazcık daha hobilerimiz olabilir. Bize keyif veren, e, sağlıklı olan e, durumları göstermemiz gerekir.
Peki bir buçuk iki yaşındaki çocuğun telefon kullanmasının zararları nedir?
Şimdi şöyle olabiliyor, çocuklar az önce söylediğim gibi sıfır ile üç yaş arasında gelişimleri çok hızlı oluyor. Ve çok hızlı olduğu için e, ekranlardan olumsuz etkilenebiliyorlar ve bunun sebebi de şöyle. Şimdi e, dil gelişimlerini çok fazla etkiliyor. E, çok fazla örneğini gördüm meslek hayatım boyunca. E, çocuklar üç yaşına kadar ekrana maruz bırakıldıklarında otizme kadar giden belirtileri var. Yani çocuklarda genellikle çok fazla ekrana maruz bırakıldıklarında otizmin belirtileri gösterilebiliyor. Yani veya dil gelişimleri etkileyebiliyor, konuşmaları gecikebiliyor. Normalde konuşacağı yaştan çok daha sonrasında konuşabiliyor ve bu şekilde olumsuzluklar doğabiliyor.
Ceren, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya başka bir konuyla görüşmek üzere.
Hoşça kalın.